Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şahane mi şahane, efsane mi efsane bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sıfırdan bir hesap açtım ve hiç üşenmedim. Tam tam yani sizler için arkadaşlar gittim, kupa kastım, karakterleri aldım, görevleri aldım ve arkadaşlar e, görev yaptım. Gördüğünüz gibi kırk bir tane kırk birinci kademeye kadar geldim ve hiç elmas, altın hiçbir şey dokunmadım arkadaşlar. Ve kupa yolunda da biriktirdim. Şimdi değişik bir taktik varmış arkadaşlar. Adımı Tomar yedi yüz elli üç yaptım. Şimdi adınızı gokylo YouTuber yap, yaptığınızda arkadaşlar çok iyi, yani çok şanslı olduğunu söylüyorlar. Gökoylu şöyle sanırım. Aynen, evet. Gökoylu, şimdi hepsi büyük. Pardon. Şöyle YouTuber değil mi? Doğru mudur? Evet, doğrudur, tamam. Evet, yeni adını tekrardan yaz dedi. Gökoylo şöyle YouTuber. Evet, tamam diyelim. Şimdi buraya onayla diyoruz. Hepsi büyük mü ya? Ya onayla işte. Tamam. Evet, adımızı da adımızı gokylo YouTuber yaptık. Ad rengini de ne yapalım? Ad rengini de şöyle bir burada neyse şu turuncumsu bir şey yapalım işte. Evet arkadaşlar, ilk olarak kupa yolundan başlayalım o zaman. Direkt e, yirmi beş tane şunu kolta verelim. Kolt çok az. Evet arkadaşlar. E, şimdi ilk şey savaş kutusuyla başladık. Şu anda bir şey çıkmadı. Çıkmaz daha bence de. Şimdi birinci karakterimiz Jessie arkadaşlar. Jessie kupa yolundan geldi. Hadi biraz hızlı. Birinci karakterimiz Jessie olarak geldi. Şöyle elli altınımızı da alalım. Ee, şöyle şunu da Nita'ya verelim arkadaşlar. Şöyle tamam. Büyük kutu bir tane de. Şöyle üç yazdı bir karakter, El Primo. Evet. İkinci karakterimiz de çıktı arkadaşlar. El Primo. Evet, biraz hızlı olsa daha iyi olacak. Evet tamam. El Primo açıldı. Şimdi o zaman başlayalım. Büyük kutumuzdan şu şekilde. Evet, bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Şöyle on elmasımızı da alalım arkadaşlar. on tane elmas. Evet, büyük kutudan devam ediyoruz. Evet, bakıyoruz şu anda gene bir şey çıkmadı. Savaş kutusu, hemen hızlı açıyorum bu savaş kutularını.
Evet, büyük kutu tekrardan bir şey çıkmadı. elli altınımızı da alalım. Büyük kutu hemen bir şey çıkmadı. Niye böyle oldu ya? Millete Mortis falan veriyor. Bize hiçbir şey vermedi. Evet, Poco. Poco geldi. Üçüncü karakterimiz de Poco. İnşallah bir gizemli, bir efsanevi verirsin dostum. Supercell. Hop, dört yazdı, bir şey çıkmadı. Evet. Büyük kutu. Hop, bundan da bir şey çıkmadı. Yeter artık Supercell, ne yapıyorsun? Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Artık yeter diyorum sana. Evet. Daryl. Daryl mıdır, Darryl midir? Bence yani çıkmadı. Şu anda isimle bir alakası yok. Zaten bu kutuları da açtığımda çıkacaktır. Yani eminim yani bir şu anlık yani ben inanmıyorum böyle fazla bir şey çıkacağına. Ama ne demişler? İlk önce inanmak lazım. İnanalım. Ama bence Daryl ve El Primo, Poco bunlar normal şeyler. Zaten bu kutuları kim açarsa açsın vereceği şeyler. Şimdi şöyle elli altınımızı da alalım. Büyük kutu hadi. iki yazdı, bir şey çıkmadı. Evet. Mega kutudan gene dört yazdı. Ya hadi be. Ya en azından bir gizemli verse bile çok iyi olur. Ee, yirmi elmasımızı da alalım. Şöyle gel bakalım yirmi elmas. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Ah be. Evet. Şimdi savaş kutusu. Hop. Ee, şimdi bakıyorum savaş kutularıyla devam edeyim. Allah, büyük kutuymuş bu. Aha, Barley. Hiç yani <laughs> bence iyi bir şey değil. Yani Barley'i zaten beleşten alabilirdik. Ee, ne kaldı acaba? Savaş kutusu dedik, yanlışlıkla büyük kutuyu açtık. Çok az kaldı yüz elli abone olmamıza. Siz de desteklerinizi verin lütfen. Yani yüz elli abone bir an önce olalım. Şuradan on elması da alalım. Şuradan da savaş kutularıyla devam ediyoruz. Şimdi daha savaş kutusu kalmadı. Şöyle gelelim şuradan. Büyük kutuyla devam ediyoruz. üç yazdı, bir şey vermedi. Evet. elli tane bu kalsın, belki bir şey çıkar. Güzel bir karakter çıkarsa ona veririz arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Az, çok az kaldı ve hala hiçbir şey vermedi. beş yazdı, bir şey geliyor mu? Gelmedi. Yeter artık. Evet. Gene hiçbir şey çıkmadı. E, altınlar şunu şöyle dursun. Evet. Frank. Frank geldi. Frank bence iyidir yani. İdare eder.
Hadi destansı. Bakalım bir tane daha bir şey ver. Bir tane daha bir şey ver. Şey Supercell son iki kutu. Dırırın. altı yazdı. Hadi bir. Rosa nedir ya? Rosa nedir ya? Rosa nedir ya? Ah be. Şimdi neler çıktı arkadaşlar? Şu anda bir onlara bakalım şunlardan sonra. Şöyle bunu da Frank'e verelim. Hiçbir şey çıkmadı yani, şu an çok üzüldüm. Şöyle Frank. Al bakalım Frank'cim. Evet. Şimdi yedi tane karakter çıktı herhalde. elli elmasımız oldu. Ee, yeni kostümler mi gelmiş dükkana? Aynen, yeni kostümler geldi. Şimdi savaşçılara bakıyoruz arkadaşlar. yedi tane karakter çıktı. Jessie bir, kupa yolundan aldık. El Primo iki, Barley üç, Poco dört, Rosa beş, e, Daryl ve Frank de altı yedi oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Yani ben Gökoylu YouTuber isimle alakalı değil bence yani. E, isimle alakalı bir şey değil yani bence kutu karakterlerin çıkması. Yoksa yani çıkardı, herkese bir şey vermiş, bize neden çıkmadı? Bir kere o var. Bu arada arkadaşlar e, yani güzel bir şey çıksaydı sizlere verecektim, vermeyi düşünüyordum sizlere hediye etmeyi. Ama yine de isteyen varsa bu hesabı, ona da o da bana ulaşabilir Instagram'dan. Yani Instagram'dan bir yerden ulaşabilir bana. Ben ona verebilirim bu hesabı. İsteyenler yani yazabilir bana. Şöyle. Ah be ya. Lan. He, bağlan diyor. Seçemiyoruz arkadaşlar. Bilerek bağlattırıyor. Neyse, evet arkadaşlar, bu e, videomuz da bu şekildeydi. yüz elli aboneye çok az kaldı. Bekliyorum desteklerinizi. Ve arkadaşlar eğer hesabı isteyen varsa yani bana ulaşabilir Instagram'dan. E, neyse arkadaşlar, bence isimle alakalı değil de o kadar kutu içerisinden hiçbir şey çıkmadı. Ben üzüldüm yani, üzüldüm bayağı bir ama olsun arkadaşlar. İçinde de elli elmasla iki bin beş, iki bin altı yüz altın da var arkadaşlar. İsteyen yazsın bana, hiç önemli değil, verebilirim. E, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Siz de bir dahaki videoda görüşmek üzere.